Nasıl yaparsın bunu?
Mecburdum. Hamiyet Hanım zorladı beni.
Ne istedi senden? Niye yolladı seni benim evime? Amacı neydi? Beni mi öldürmeni istedi? Bunu mu istedi?
Hayır asla.
Kime zarar verecektin? Mehmet'e mi zarar verecektin? Bebeğime mi?
Hayır Bade Hanım öyle bir şey değil.
Bunlarla mı zehirliyordun bizi? Hepimizi öldürecek miydin?
Hayır böyle bir şey istemedi benden. İstese de yapamazdım zaten. Ben sadece
Sadece ne? Sadece ne? Ne istiyordu senden?
sizin Mehmet Bey'in konuştuklarınızı, işte eve gelip gideni anlatıyordum.
Neden? Niye istesin ki böyle bir şey?
Dava için. Hamiyet Hanım sizin suçlu olduğunuza inanıyordu. İspatlamak için de benden bir şeyler bulmamı istedi.
Allah kahretsin. Sana güven.
Bade Hanım! Bade Hanım!
İstemiyorum. Bırak! Neyin var neyin yok topla defol git evimden.
Peki Bade Hanım, ben olanlar için gerçekten çok üzgünüm.
Defol! Ah.
Hancıoğlu konağı.
İyi, iyi günler. Hamiyet Hanım evde mi acaba?
Evdeler, kim arıyor diyeyim?
Buyurun. Hamiyet Hanım evde mi?
Ben haber verseydim geldiğinizi.
Gerek yok.
Bade Hanım, keşke bekleseydiniz. Belki müsait değildir.
Ah gözlerini yerim, bakmalara doyamıyorum ben sana.
Bade Hanım, bekleseydiniz müsait değildir belki.
Ne oluyor ayol?
Ben de size onu sormaya geldim Hamiyet Hanım.
Siz benim evime birilerini sokmaya nasıl cesaret edersiniz?
Neden? Korktun mu? Ah, gizlediğin şeyler ortaya çıkacak. Öyle değil mi?
Yapmayın Allah aşkına. Bütün bu yaşanan rezaletlerin sorumlusu siz değil misiniz zaten?
Saçmalama Bade.
Ne güzel. Oğlumu öldüren sen olacaksın. Suçlu ben olacağım, öyle mi?
Evet suçlusunuz. Suçlusunuz. Beni oğlunuzun beni sevmediğini bile bile beni onunla evlendirmeye kalktınız. Başından beri kullandınız beni. Sonra da kuklaya döndürdünüz. Sizin sayenizde delirdim.
Bu kadar fazla artık.
Münevver dur.
Sen ne yüzsüz şeysin ayol. He? Sen ne yüzsüz şeysin? Hem kabahatlisin hem de suçu benim üstüme atıyorsun, öyle mi? Ama ben sana bunların hepsinin hesabını teker teker soracağım.
Neyi soracaksınız daha? Daha bana ne yapabilirsiniz ki? Hayatımı mahvettiniz zaten. Bari bırakın da bu saatten sonra çocuğumla kocamla mutlu bir hayat yaşayayım.
Asla. Asla. Sen benim oğlumu öldürdün. Sana da gün yüzü haram. Anladın mı? Defol buradan! Defol buradan!
Anne, anne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.